Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhaba.
Merhaba.
Ekin'le beraber IFA 2015 fuarındayız ve size buradaki bütün lansmanlardan, yeni çıkan ürünlerden, yeni çıkan teknolojilerden bahsedeceğiz. Şimdi ilk neredeyiz Ekin?
Philips'in standındayız. Basına özel tabii bugün. Böyle bütün televizyonları artık.
Bol bulduk, önünde anons da yaptık. <laughs> Ya hatta şöyle dönelim, burada da var.
Vallahi arka taraf patlıyor ya.
Bak her yer televizyon ya.
Yani bir tane televizyon var özellikle, o benim en çok dikkatimi çekti en son tanıttıkları.
Aynen.
Ona da geleceğiz.
Projeksiyon Ambilight dedikleri bir teknoloji var.
Evet.
Görüntü önde televizyonda seyrediyorsun. Flu olarak arka duvara da yansıyor.
Duvara yansıyor. Hani önce ışık renk olarak veriyordu. Şimdi direkt görüntü olarak veriyor. Yani o biraz böyle ana yaptırttı bana.
O geçen sene onu demo olarak gösterdiler.
Şaşırdım.
Bunu planlıyoruz, bunu yapacağız demişlerdi, yapmışlar.
Ha. Ne Allah, adamlara yalan yok ya. Yapacağız deyip yapmışlar yani.
Aynen. Şimdi Philips standında televizyonlar ağırlıklı ama onun dışında dikkat çeken bir şey daha vardı. Onların hepsini çekeceğiz. Daha şimdi biz de girdik. Sağlıkla ilgili acayip uygulamalar ve ekipmanlar yapmışlar. Mesela bir ultrason cihazı var. Karnına tutuyorsun, gösteriyor. Hani hamile eşi olan varsa buradan bir tane alsın.
Vallahi.
Çocuğuma önceden bakayım dersen bakabilirsin ama ultrasonik dalgalar ne kadar zarar verir bilemiyor tabii. Sırf fırta bakmamak lazım yani.
Tabii canım.
Arada biz de alıp bakarız lan senin ciğerin nasıl falan diye böyle.
Ha.
Bir de şey var, kahve bizim için önemli biliyorsun.
Evet.
Kahveyle ilgili acayip güzel yazılımlar ve aletler var. Paralel çalışıyor. Android veya iOS telefonlar, tablette.
Ya onun şeyi çok güzel oluyor. Sabah kalkarsın mesela, alarmı kapattın, uygulamadan kahve yapa basarsın. Sen elini yüzünü yıkayana kadar falan filan böyle kahve hazır olmuş olur. Alır içer gider.
Hayır, bir de kahveyi görsel hazırlıyorsun. Şuraya kadar süt koy, bunun üzerine krema koy, bilmem ne, üstüne de bilmem ne.
Ha, ona bakalım o zaman. Bak onu merak ettim.
Acayip bir şey. Evet, hadi bakalım tur başlasın.
Teknoloji nasıl gelişti ya?
Ya o acayip şey, ateş ediyor ya kendi kendine artık.
Vallahi. Vallahi.
Hadi dolaşalım. Şimdi önce bu projeksiyon TV'ye bakalım mı? Bu
Bahsettiğimiz TV bu. Bakın şu an arkada ne görüyorsunuz? Görüntü olarak da yansıtıyor.
yani görüntüdeki şey arkada flu olarak düşüyor.
Ve bunu gecikmesiz yapıyor. İşin güzel tarafı da bu.
Aynen öyle. Böyle ne biçim oyun oynanır ya? Ya gerçek görüntü koysa animasyon yerine keşke. Belki gelir demoda.
Ya bir dağ bayır falan bir şey olaydı iyiydi.
Ha, geldi Murat.
Ha, geldi. Dağ bayır geldi.
Burada.
Bak. Şimdi bunun arkasındaki teknolojiyle bir arkadan böyle bir kamera
Onu projeksiyonu göstermek lazım.
hakikaten mükemmel yalnız ha. Ve belli bir alana kadar böyle oval şekilde veriyor.
Evet, açısı var onun.
Bir de şöyle bir şey, eğer bu televizyonu alıyorsan hakikaten de arka planın beyaz olması lazım.
Beyaz ve düz köşeye koyamazsın mesela.
Tabii tabii.
İndirelim şunu şöyle sağlı sollu <laughs> el atsana Ekin.
Aynen ya.
Nasıl bir teknoloji var arkasında ben merak ediyorum yani.
Aynen.
Sökesim var yerinden.
Bir söküp baksak mı? Evet, geçelim başka standa.
Evet, hadi bu güzel. Bu hoparlörleri kopartılan modele geçelim şimdi.
Evet.
Ha bu işte.
Evet.
Bakayım. Burada kablolu ama bağlı bu. Bu normalde standa oluyor. O standa oturtuyorsun.
Aha.
Evin istediğin yerine götürüp takabiliyorsun. Vallahi çok
Başlayalım mı şimdi? Philips'in Design Award yani 8000 serisi ve tasarım ödülü almış 2015.
8000 serisi 8601.
8601 4K bir televizyon. Burada özellikleri burada yazıyor. Android TV aynı zamanda.
Bu 16 GB hafızası olan bu muydu?
Bilmiyorum da bunun en büyük özelliği bu hoparlörleri yandakiler çıkabiliyor ve hani evin köşelerine koyuyorsun mesela.
Salonda sağa sola çek çek.
Şöyle çıkartıyorsun magnetle. Şöyle kabloyla tabii alarm olarak bağlamışlar ama hani bağımsız bir şekilde al bunu odaya götür.
Niye bunlar niye ben bunu niye çalayım ki?
Ya da şöyle
Ne işime yarar ya?
hakikaten televizyon olmaktansa mesela İsmail YK çalıyor.
Hayret bir şey ya.
Bunu böyle çıkartıyorsun.
Ters çevirip yerine koyuyorsun.
Yok, İsmail YK'ya adamı dövebiliyorsun mesela böyle. Bir garip ama. Aha.
Çok bakış açısı işte ya, hakikaten öyle.
Ama düşünsene İsmail YK çalarken o sopaya dayak yiyor. Bir garip.
Değişik yani teknoloji İsmail YK için nerelere geldi.
Evet.
Sırf onun için yapıyorlar bunları. Bir kere Philips'in en büyük özelliği yani sadece performans değil bir de şıklık kısmı.
Aynen. Zaten tasarım ödülü almış.
Şıklık kısmı her zaman önemli. Eskiden de öyleydi, şimdi de öyle. Gerçekten iyi iş çıkartıyor televizyon konusunda. Fiyatları da aslında makul diğerlerine göre. Şu anda Inception olduk, CNN Türk'teyiz.
CNN Türk'te miyiz?
Evet, CNN Türk'ün videosuna da trollüyoruz oradan.
Arkadan böyle geldik artık CNN Türk'te ya yabancıya gitmedik en azından.
Evet, bir değişik oldu. Kaçalım bari biz buradan.
Evet. Şey diyelim ya, sağlık bölümüne falan bakalım. Televizyon sonuçta işte en nihayetinde.
Evet, baya baya güzel cihazlar var. Evet, şimdi yürüyelim dolaşalım hadi. İşte emekçiler, bakın. Emekçi bir kardeşimizle beraberiz.
Ne yapacaksın?
Hakkı Alkan.
Zor. Teknoloji her zaman yenileniyor. Biz mecbur bunları takip etmek zorundayız. Sırtta kamera, elde mikrofon koşturuyoruz. Powerbank'i olan burada kral. Powerbank'in varsa hakikaten kralsın burada.
Ben dün 50 euro kazandım.
Hele bir de ismini vermeyeceğim bir operatör var. O operatörle geldiysen buraya, hani Türkiye'deki internetini burada da kullanıyorsun falan. Abi
Ya biz söylüyoruz Vodafone. Hepimizde o hat var.
eyvallah, tamam, Vodafone kullanıyorsan burada kralsın yani.
Abi şimdi çok güzel bir makinenin başındayız. 3 tane curve monitör ama birbirine de bağlı. Sen tutsana bir dakika, ben biraz ne oynadığımızı bilmiyoruz ama.
Tamam. Ben de yancı olayım ya burada.
Ama var ya, kendini pilot gibi hissediyorsun.
Hadi bakalım. Ceza yersin ama. Saniye cezası. Hakikaten yalnız şu.
Herkes gitti abi ya.
Bence bir kamera değiş... Oo, kırıyordum.
Allah.
Az kalsın tezgahı kırıyordum ya. Şu an benim beynim bulandı ama.
Abi evet ama bu şey nedir onun adı? Direksiyon tam sağda değil gibi böyle.
Ya kamera açısını değiştirsek ki bu arabayı bir görsek yani önden sadece.
Bak hep kestirmelerden gidiyorum.
Fark et.
Yarıştan kopmadım ama.
Direkt arkadan dönüp finish'e gidelim. <laughs> Rampaya çıkarsak finish zaten.
Yarıştan kopmadık ama bir şekilde.
<laughs> Bence onlar böyle bırakıp gelsin diyor ya.
Oynuyorlar mı benimle yani? Bana anlattı, attı, tuttu da araziden dışarıya asfalta basamadı arabayı.
Fren nerede?
Aa ne güzel ambulansları ziyaret etti bak.
<laughs> Müşteri getirin size. <laughs>
<laughs> Benim antibiyotik var mı abi?
Beni bir kaldırın burada. Adam da yalnız bak. Şu an adamların tartıştığı tek konu biziz.
Evet, gerizekalılar bizim önümüzde durdular arabayla.
Abi yok abi mal gibi duruyor diyor.
Alın abi çekici getirin abi ya.
Abi geç.
Burada atın bunları buradan içeri. <laughs>
Evet. Neyse kalkalım. Böyle oyunlar işte ya. Değişik değişik.
İşte böyle. Ama güzel. Değişik görüntü yani.
Şimdi de çalışıyor şu an.
Hiç kullanmadığımız bir şey. Ne kadar da değişik. Oynar başlıklı dedikleri bu herhalde.
Tabii. Sakata gelmeden <laughs> kapatalım.
Evet, kapatalım. Evet. Bir sürü tıraş ve işte saç sakal düzeltme aparatı yapmışlar. Ben de buradan bir kovboy.
<laughs>
<laughs> Çok değişik aparatlar var. Tehlikeli ya. Şunları koy Ekin ya.
Hakikaten ya. Şeytan doldur, şeytan doldur. <laughs> Ama bunlar güzel. Hani bu yanlarını falan düzeltmeye falan.
Ben kullanıyorum böyle şeyler. Bak burada da var.
Sakalın yanlarını kısaltmak için bir şey. Hatta kendisine kısaltmak için kullanılabiliyor.
Bizi pek ilgilendirmiyor bu kısım. O yüzden devam edelim. Ekin sen bir ütü olayı var diyordun.
Ya ütüyü ben ütü yapmayı beceremiyorum.
Ona bir gidelim mi? Ben ütü yapmıyorum.
Yok işte ben de yapmıyorum yani, beceremedim.
Ütüsüz giyiyorum ben. Bunu mu sevdin?
Hayır, bunu değil. Şu kızın elindekini sevdim bak, o buhar tutuyor böyle, kendi kendine ütülüyor. Hani mesela o bizim gibi, yani en azından benim gibi takozlar için hayat kurtarıcı olabilir.
Ben daha ağır takozum. Yani mesela Şenay diyor ki bana ya ütüsüz o giyme, yok bir şey olmaz diye giyiyorum ben.
Yok ben dün otelde gördüm, ütü masası koymuşlar işte, ütü koymuşlar bir tane böyle. Orada insanların bir şey siler falan diye. Böyle yok açtım çalıştırdım, sonra böyle baktım baktım, ya şimdi yakmayalım falan yaptım böyle, geri kapattım, soğuttum, geriye de koydum böyle.
Denedin mi?
Benim kastettiğim buydu işte. Askıya asıyorsun böyle havada, iki tane fırfır yapıyorsun, kendi kendine dümdüz yapıyor. O vuruşlu bu kırışlı.
Ya bu asıl onu bırak da bunu kim giyer bunu ya? Bu ne biçim elbise ya?
Ya o ayrı konu tabii de. Gün elbisesi.
Bak süpürge. Pirinç dökmüşler. Evde hep pirinç bak. Bir kilo da pirinç var içinde. Evet çalıştırdım. Bakalım yapacak mı bir şey? Evet pirinç toplamak için ütü yapmış adamlar. Süpürge yapmış adamlar.
Ama şöyle bir şey var, pirinç halının arasına kaçıyor ya, ondan biraz zor.
Oldu mu şimdi?
Oldu oldu. Bu arada ıslak kurum şey de var.
At bir avuç pirinç at şuraya bakalım. Evet.
Bir dakika.
Bak şimdi. Evet. Şimdi pirinç testi yapıyoruz. Ta pirinç testi.
Evet.
Evet.
Evet, bayağısını aldı.
Ama hayalimizdeki gibi olmadı ya.
Abi bir seferde hiçbir şey kalmayacaktı ya.
Ama ben çok attım.
Paspas da yapıyorsun.
Paspas da yapıyormuş. Vay.
Aa, bak şimdi etkilendim.
Evet şimdi oldu. O kadar çok pirinç atmışım ki ya.
Hala pirinç çıkmadı.
Nimete acımamış.
Hakikaten.
<laughs> Ay.
Oh, evi mis gibi yaptı vallahi.
Vallahi billahi. Thank you.
Bu da tüy alıcı.
Lazer epilasyon.
O olma, yanlış gelmiş.
Lazer epilasyon aleti var.
<laughs> Çirkin şaka bunlar.
Bu şakası bile kötü yani böyle. <laughs> Şu sakal dökülmüş. Daha da çıkmıyor.
Ne bu? Peeling.
Refresh your skin falan diyor. Yani işte güzellik aracı herhalde. İşimiz olmak için güzellikle.
Ne anlamıyoruz da ya. İşte hakikaten bizim anlamadığımız bir nokta.
Ya kırışıklıkları falan alıyor herhalde ya, ne bileyim.
Evet.
Falan ne desem yalan olur.
Bayağı kaldık biz burada ya.
Bakarsınız hani markasına.
Evet, bir anlamadığımız yer daha. Kadınlar ilgi gösteriyor ama bu kadınlarla alakalı şeyler bunlar.
Evet yani.
Biz o ultrason cihazını bulamadık.
Ya bayağı teknoloji gelişmiş ama
Bu ne abi ya? Bir telefonuna şey bağlıyorsun. Sakallı kesiyorsun. Oralar bak altlarda kaldı falan diyor herhalde.
kaç dakikada tıraş oluyorsun falan mı diyor. Günlük kaç.
Ne abi, kendi rekorunu mu kıracaksın ya?
Ya ben anlamadım ki. Her şeyi de buraya bağlamak. Diyor ki cildinizin yapısına göre tıraş oldukça diyor hani onu bir belleğe atıyor. Hani cilde zarar vermemesi için işte hassaslığını ayarlıyorsun bilmem ne ve senin tıraş olma rutinine göre sana diyor ki hani işte bu sensitif ayarı alman lazım bu makineye bugün. Çünkü üst üste bu kadar çok ya da çok tıraş olmuş ya da işte az tıraş olmuş. Normal kullanabilirsin gibi gibi.
Gereksiz.
Yani bizim için tabii ki ultra gereksiz.
Gereksiz. Çok.
Ama hani şöyle bir şey var, hakikaten gereksiz ya.
Ya bayağı bayağı işte kafa karıştı.
<laughs> Ya bir şey diyemedim şimdi.
Bir de sakalımızın uygulaması mı olacak ya? Hayret bir şey ya.
Ya hakikaten.
<laughs> Ya kahveye geldik ya, tamam.
Evet, sonra. Kahveye geldik.
Anladığımız konulara bak.
Evet.
Anladığımız dedik ama bir dakika.
O çay bu arada.
Tamam yok Ekin, biz anladığımız konu dedik ama biliyorsun bizim anlamadığımız en meşhur alet Tchibo'nun <laughs> kahve makinesi.
Ha.
Kafisi var. Biz bunu tarihimizde çalıştıramadık. Can I try? Turkey. Ne sevimli teyze bak. Muratça, two espresso.
Bu espresso one
<laughs> Götürecek abla abi bizi. <laughs> Ekin önce sen. Buradan anladığımız kahve önemli ama çalışmanın da yaşı yok. Yani gördüğünüz gibi kadın kaç yaşında, helal olsun. Bir de severek yapıyor değil mi Ekin?
Evet.
Sadece biz kullanamıyor değilmişiz. Kapsülü yerleştiriyoruz. Şunu bize daha önce gösteren biri olsaydı. Oo, mis gibi kokuyor. Çok güzel.
Sanki kokusundan anlıyormuşum gibi kokladım öyle. Kahve kokuyor.
Guatemala, hemen kokladım, Guatemala bu.
Guatemala 2015.
2014 güz. Şimdi bir tane iPad üzerinden kahve nasıl yapılır videosu izleyeceksiniz. Bakın böyle bir bardak var. Burada seçiyorsun. İstediğin gibi tercihini yapıyorsun. Bardağına göre buluyorsun. Heh, diyorsun bu güzel.
Tamam.
Ama diyorsun ki bunu birazcık kahvesini azaltayım.
Sertliğini ayarlayayım, sütünü ayarlayayım. Bir de bardakta da o şekilde çıkıyor bu arada. Gördüğün resimdekinin aynısını yapıyor.
İnsan hayret ediyor ya.
Ya bak, evet emin misin diyor. Yapacağım.
Bak yapacağım bak diyor. Şimdi
Şimdi birebir bakalım aynısını becerebilecek mi? Önce süt. Şimdi kahve gelecek birazdan. Güveniyorum o resimdeki çıkacak. Adam da emin değil ha. Oo, bardakta taşıyacak. <laughs> Bunun gidiyor. Evet, bak bak tam ortasında çıktı, gördün mü?
ha. Evet, ben böyle beklemiyordum. Biraz beni şey yaptı yani.
Şaşırttı.
Şaşırttı.
Evet.
Ben <laughs> doğru kelimeyi aradım da şaşırttı beni.
Evet, muhtemelen bir araba parasına bundan alabilirsin. Şahin mahin alınır.
Ya bilmiyorum da.
Bence 5-6 bin liradan aşağı değil en az. Evet bak, uyku bozukluğuyla ilgili bir alet edevat var. Artık bunlar biliyorsun uyku merkezleri falan var. Hani insanlar gidiyor orada kendilerine bakıyor.
Buradan eteri veriyor, uyutuyor böyle mışıl mışıl.
<laughs> Aslında buradaki kritik şey şu arkadaşlar. Artık sağlıkla ilgili de en azından ufak da olsa evimizde bir kendi çözümümüzü üretebiliriz.
Evet evet.
Yani bu aletler eskiden çok pahalı ve ulaşılması zor şeylerdi.
Tabii.
Şimdi gayet güzel alıp evinde.
Bu arada uyku bozukluğu dediğin insomnia gibi bir hastalık da var hani. Günlerce uyuyamama gibi.
Tabii o bambaşka bir şey.
Yani.
Bu arada şaka yaptı, eter meter vermiyor.
<laughs> Ya hakikaten ha.
Sadece sağlıklı nefes almanı sağlıyor alet. Evet, sonunda bulduk.
You plug your transducer in, you select your app, and now you've got a live image up here, screen. So now you have an ultrasound system. I'm just scanning my finger my palm here. Anytime you can freeze it, you can do a quick measurement if you want. It tells you the depth. So a doctor can figure out if you've got something going on, a kidney stone.
Var. Bildiğin sağlık merkezlerindeki her şeyi yapıyorsun ya. Evet, bu uygulamayı kullanarak çektiğin bir şeyi doktoruna mail veya işte mesaj olarak gönderiyorsun. Olayın ticari tarafını çözmüşler. Tam eşin hamile kaldı, kiralıyorsun bunu. Her ay 200 euro olarak kira ödüyorsun. Satın alırsan da senin oluyor. Ama kiralama metodu da uygulamışlar.
Futbolcu sakatlandığı anda böyle hemen <laughs> ayağı böyle bir anında şey tendon çatlak, yırtık, kırık anında görüp ona göre hastanede ona göre müdahale yapılabiliyormuş.
Aynen, çatlak var mı? Yırtık var mı? Kanama var mı? İşte teknolojinin bu tarafını da çok seviyorum.
Evet. Bu ne?
Canlı mı onlar?
Canlı. Canlı da bana kokmadı bir şey oldu.
<laughs> İçine girmesine rağmen almadı.
Bu biberiye yapay kekik olması lazım bunun. Yani şey, organik değil. Kokmuyor fazla o yüzden.
Bu ne biçim ya, duvarda yetiştirmişler, helal olsun.
Kaçalım ya hep.
Asıl başarı bence o ya.
Hakikaten toprak nasıl döküldü ben ona takıldım şimdi.
Bitti burası. Dikine dikine de çıkmış bu, helal olsun ya.
Vallahi bunu önce yan yatırıp sonra mı yan yatırın ne oluyor?
Teknoloji işte.
Bambaşka bir şey.
Hakikaten nerelere geldi ya.
Nasıl suluyorum bunu? Hadi.
<laughs> Yukarıdan veriyorsun, alttan zaten akıyor.
Şimdi hadi bakalım.
Yani bir üstten sulama yok bunda. Dikine sulama.
O hiçbir şeye şaşırmadık. Buna şaşırdığımız kadar şimdi.
<laughs> Evet, cep telefonuna ultrasonla bağlanınca şaşırmıyoruz. Çimler yandırıyor, hayret bir şey. <laughs>